Vedat Işıkhan Hoca'nın Avrupa Birliği Fonları ve Hibeler. Bu zamanda yazı yazmanın çok yönlü zorluklarının yanında şöyle de ciddi bir sıkıntısı var. Sosyal medyada herkesin yazar olduğu böyle bir ortamda sizin günlerce, hatta belki haftalarca araştırarak yazdığınız yazılar da böylece en hafif tabirle güme gidiyor. Gazetelerde okumak istediğiniz yazarı hastaneden, izinden veya önemli bir meşguliyetten sonra okumanız mümkün. Fakat haber sitelerinde 1-2 gün sonra yazınız okunmuyor. 6 sene önceden beri sık sık TÜİK verilerini kullanarak adım adım giderek yaşlanmakta olduğumuzu yazdım. Hatta burada yayımladığımız bir makalemizin başlığı da yaşlanıyoruz şeklindeydi. Yaşlı nüfusumuzun artarak genç nüfusun azalmasının elbette çeşitli sebepleri var ve biz de bu sebeplerden bazılarının ulusal ve uluslararası araştırma sonuçlarını vermeye çalışmıştık. Bunlardan biri ve en önemlisi kadın istihdamıyla doğurganlık arasındaki negatif ilişkidir. Yani çalışan kadın daha az çocuk yaparak bir ülkenin yaşlanmasına sebep oluyor. Bu konuda hem ülkemizde hem de yurt dışında mebzul miktarda araştırma mevcut. Biz bunlardan sadece bir tanesindeki görüşleri almakla yetinelim. Sakarya Üniversitesi'nden Profesör Doktor Aziz Kutlar, Erciyes Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ekrem Erdem ve Bingöl Üniversitesi'nden Yardımcı Doçent Doktor Fatma Fehime Aydın'ın çalışmasından konuyla ilgili birkaç cümle şöyle. Toplam doğurganlık oranı doğurma yaşındaki kadınlar tarafından dünyaya getirilmesi beklenen çocuk sayısını ifade etmektedir. Weller'a göre doğurganlık ve kadınların iş gücüne katılım oranları arasındaki ilişki, çocukların bakımıyla ekonomik olarak verimli işlerde çalışma arasındaki uyuşmazlığı yansıtır. Bireysel düzeyde doğurganlıkla kadınların iş gücüne katılım oranları arasında negatif bir ilişki vardır. Ücretli bir işte çalışan kadınların çalışmayan kadınlara göre ortalama olarak daha az çocuğu vardır. Çocuk sahibi olan çoğu kadının çalışma paterni, modeli çocuklarının ihtiyaçlarına göre değişmektedir. Çocukların kadınların iş gücüne katılımı üzerindeki etkisi özellikle okul öncesi dönemde olduklarında azamidir. Okul çağına geldiklerinde bu etki biraz azalmaktadır. Çocuk sahibi olmak kadınların iş hayatındaki başlıca engellerinden biridir. Bernhard'ın belirttiği gibi aslında çocuk doğurmak değil, çocukların doğumundan yetişkinliğine kadarki bakım süreci doğurganlıkla iş gücüne katılım arasında negatif bir ilişkiye neden olmaktadır. Çocukların bakımı kadınları ya piyasadan tamamen çeker ya da iş ve aile arasında denge kurabilmeleri için esneklik gerektiren işlere yönlendirir. Yukarıda söylemeye çalıştığımız gibi bu konuda yurt içinde ve yurt dışında çok sayıda araştırma mevcut. Bu mesele TÜİK'in nüfusumuz hakkındaki son çalışmalarının açıklanmasından sonra Cumhurbaşkanımız düzeyinde de dile getirildi.
Erdoğan şöyle dedi. Evlenme yaşı kendi toplumumuz dahil sürekli yükseliyor. Boşanma oranları her geçen yıl daha da artıyor. Ortalama çocuk sayısı ise günden güne düşüyor. Yani boşuna en az 3 çocuk demiyoruz. Avrupa ülkeleri başta olmak üzere dünyamız giderek yaşlanıyor. Aile gibi güvenli bir sığınağa sahip olmayan toplumlarda intihar oranları, bağımlılık, uyuşturucu kullanımı ve diğer sorunlar almış başını gidiyor. Öte yandan aile kurumuna, toplum hayatına ve bireyin ruh sağlığına yönelik tehditler sadece bunlarla da maalesef sınırlı değil. Tekrar edelim, çalışan kadın ya 1-2 çocuk yapıyor ya da hiç yapmıyor. Dolayısıyla Türkiye yaşlanıyor. Fakat ne hikmetse Türkiye'de sürekli olarak çalışan kadınlara destek, hibe ve fon aktarılıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Işıkhan Bey geçenlerde şöyle dedi. Çalışan annelerin desteklendiği projeye 16.831 başvuru yapıldı. Avrupa Birliği desteğiyle hayata geçirilen projeyle 0-36 aylık çocuğu olan 3500 kadın ile 3500 kadın bakıcısının istihdamı 12 ay boyunca desteklenecek. Annelere sertifikalı bir çocuk bakıcısı istihdam etmeleri ve kayıtlı bir işte çalışmaları koşuluyla aylık 325 euro 11.628 TL destek sağlanacak. Şimdi ben bu açıklamanızın neresinden tutayım Vedat Işıkhan hocam? Hani bizim Anadolu ağzıyla söylersek, be kardeşim bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Türkiye Avrupa ülkelerinin çoğundan daha hızlı yaşlanıyor ama siz bu hızı biraz daha artıracak şekilde çalışan kadınlara Avrupa Birliği fonu veriyorsunuz. Ayrıca belediyelerden özel üniversitelere, devlet üniversitelerinden kamu kurumlarına, özel işletmelere ve bazı kadın derneklerine varıncaya kadar Avrupa Birliği fonu geçinmeli olmuşuz. Ayıptır kardeşim, ayıp. Dahası özel olarak bu fonları hibe ve destekleri araştıran aracı kuruluşlar bile ortaya çıkmış. Bir sektör oluşmuş yani. 3 kuruş Avrupa Birliği fonu için 40 takla atanlar bile var. Zor olsa da bütün bunları anlıyorum da Avrupa Birliği bu fonların hemen hepsini çalışan kadınlara, cinsiyetsizliği yaygınlaştıran kadın derneklerine ve üniversitelerde de kadın topluluklara veriyor. Yeter ki LGBT'den bir selam çakın, kadın olun, Avrupa Birliği fonunuz hazır. Geçenlerde Samsun'daki sokak hayvanlarına mama almak için Avrupa Birliği 86 bin euro hibe yardımı yaptı. Neden acaba? Ayrıca söyler misiniz bana hangi Avrupa Birliği ülkesinde sokaklarda başıboş köpek var? Avrupa Birliği bizim geometrik olarak sürekli çoğalan sokak köpeklerimizi niçin besliyor? Yapmayın Vedat Bey, bari siz yapmayın. Ferman Karaçam, Haber 7.